14 Aralık 2008'de Irak'ta meydana gelen bir olay tüm dünyayı yerinden oynattı. Konunun öznesi neydi veya nelerdi tahmin edin. Hadi ben söyleyeyim. Konunun baş aktörlerinden ikisi 44 numara bir çift ayakkabıydı. Bir çift ayakkabıyla ne oldu diyebilirsiniz. Şöyle ki bu ayakkabılar peş peşe dönemin ABD Başkanı George Bush'un kafasına fırlatıldı. Bu unutulmaz protestonun detaylarını tabii ki anlatacağım ama önce sizden çok çok küçük bir ricam olacak. Her gün en az bir özel içerik yayınladığımız YouTube kanalımıza sizleri de bekliyoruz. Yalnızca birkaç saniyenizi ayırıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Çay ve kahveleriniz hazırsa hadi gelin kaynatalım. Ama öncesinde biraz geriye gidelim. Aslında her şey olayın yaşandığı 2008'den çok öncesinde başladı. ABD önderliğindeki koalisyon güçler 2003'te Saddam Hüseyin'in yönettiği Irak'a askeri operasyon başlattılar. Size barış getiriyoruz diyen bu işgalci ülkeler arasında ABD ile birlikte Birleşik Krallık, Avustralya ve Polonya'da var. 1979'dan beri ülkesini otoriter bir şekilde yöneten Saddam Hüseyin'in sonuysa bu işgalle geldi. Saddam Hüseyin işgalden kaçmayı başarsa da yaklaşık 9 ay saklanabildi. Aralık 2003'te özel bir operasyonla yakalandı ve ABD'nin güdümündeki yeni Irak hükümeti tarafından 2006'da Bağdat'ta asılarak idam edildi.
وفق المادة 12 أولا دال بدلالة المادة 15 أولا ثانيا ثالثا رابعا من قانون المحكمة الجنائية العراقية العليا رقم 10 لسنة 2005، وحددت العقوبة استنادا لأحكام المادة 421 باء من قانون العقوبات رقم 111 لسنة 1969 المعدل بدلالة المادة 24 من قانون المحكمة الجنائية العراقية العليا لسنة 2005 قرارا وبالاتفاق.
نحن أهل الإنسانية، والغزاة المجرمين هم أعداء الإنسانية وعملاءهم أعداء الإنسانية. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، وليخسأ الخاسئون. أوصي شعب العراق العظيم أن يعفي عن كل الذين انحرفوا لمن يتراجع عن موقفه.
ثالثا، الحكم على المدان صدام حسين المجيد بالسجن 10 سنوات لارتكابه التعذيب كجريمة ضد الإنسانية وفقا لأحكام المادة 12 أولا واو بدلالة المادة 15 أولا ثانيا ثالثا.
وأوصي شعبنا العظيم بأن لا يغتال من الشعوب للدول التي اعتدت على العراق، ويفتح صدره للعفو.
Irak televizyonu Saddam Hüseyin'in şafaktan önce dar ağacına giderkenki görüntülerini an beyan yayımladı. Saddam'ın son direnişi idamı sırasında başlık takmayı reddetmesi oldu. Gel gelelim bu sözde refah için başlatılan işgal Saddam Hüseyin rejiminin sonunu getirdi ama Irak'ta bugüne kadar uzanan politik kutuplaşma ve çatışmaların önünü açtı. Yani barış getirmediler. Sadece bölgede onlar için tehdit olan, sözlerini dinlemeyen yaramaz asi çocuğu yok ettiler. Konuyu biraz dağıttığımın farkındayım. Nerede Kalmıştık? Her şey Washington'dan gizlice ayrılan ABD Başkanı George Bush'un Irak'a veda ziyareti sırasında gerçekleşti. Irak Başbakanı Nuri El Maliki ile ortak bir basın toplantısı düzenlediği sırada Iraklı gazeteci Muntazar El-Zeydi iki ayakkabısını da çıkarıp peş peşe başkana fırlattı. Ve bir yandan da bu sana veda öpücüğüm köpek diye haykırdı. Bush o anlarda peş peşe fırlatılan 44 numara ağır ayakkabılardan atik hareketlerle eğilerek kurtuldu. Hatta şaşırtıcı biçimde bayağı profesyonel bir şekilde yapmıştı bunu. Gayet soğukkanlı olan başkan espri yaparak sadece ayakkabıların numarasının 10 olduğunu söyleyebilirim dedi. Bu saldırı Bush'u etkilemese de salondaki gazetecilerin soğuk soğuk terler döktüğünü söyleyebiliriz. Özellikle Irak Başbakanı ve diğer Iraklı gazeteciler için. Olayın ardından salondaki gazeteciler meslektaşımız adına Bush'tan özür dileriz minvalinde korku içeren bir açıklama yaptılar. Buraya kadar her şey iyi, güzel, hoş da kim bu yürek yemiş gazeteci, gelin bir bakalım. O sıralar 29 yaşında olan Muntazar El-Zeydi, Bağdat Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olduktan sonra Mısır merkezli uydu üzerinden yayın yapan El Bağdadiye TV'de çalışmaya başlıyor. 2005 yılından ayakkabı fırlattığı güne kadar da muhabirlik yapıyor. Genç gazeteci olaydan bir yıl önce silahlı kişiler tarafından kaçırılmış ve 2 günden daha fazla bir zaman rehin tutulmuş. El-Zeydi bu süre içerisinde bilincini yitirene kadar dövüldüğünü ve işkence gördüğünü anlatıyor. Kendisini kaçıran kişilerin kimliğini ise hiçbir zaman öğrenemiyor. Yani maalesef işkence gördüğüyle kalıyor. Aslında bu ayakkabı protestosu onun için bir başlangıç. Çünkü bu protestoyla özellikle ülkesi Irak ve diğer işgal edilen ülkelerin insanları tarafından bir kahraman figüre dönüştü. Hatta öyle ki eylemin ardından birçok insan ayakkabıları Irak'ta müzede sergilemesi için çağrılar yaptılar. Tabii ağır abimiz ABD burada yine devreye girdi ve ayakkabıları varlıklarına tehdit olarak algıladılar. Bu yüzden de Irak güvenlik güçlerini de yanlarına alarak hemen bir ayakkabı operasyonuyla düşmanı yine ve yeniden yok ettiler. Yok edilse de El-Zeydi'nin ayakkabısı dünyadaki benzer birçok siyasi protesto olayına ilham verdi. Peki o gün El-Zeydi'ye ne oldu? Protestonun hemen ardından güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirilerek salondan çıkarıldı. Gözaltına alınan El-Zeydi, Irak Başbakanı Nuri El-Maliki'nin korumaları tarafından sorgulandı. Genç gazeteci gözaltına alınır alınmaz yüzlerce hatta binlerce kişi onu yalnız bırakmadı. 100 kadar avukat o gözaltına alınır alınmaz savunması için gönüllü oldu. Gazetecinin çalıştığı El Bağdadiye televizyonu da muhabirinin serbest bırakılmasını istedi ve tüm medya kuruluşlarına da dayanışma çağrısı yaptı. Bağdatlılar El-Zeydi'ye destek için sokaklara çıktı. Şiilerin yoğunlukta olduğu Basra ve Necef şehirlerinde protestolar düzenlendi. El-Zeydi'nin ağabeyi olayın ardından verdiği röportajda şunları söyleyerek kardeşinin serbest bırakılmasını istedi. Allah'a şükürler olsun. Muntazar'ın bu hareketi Iraklıların gönüllerini gururla doldurmuştur. Birçok Iraklı'nın Muntazar'ın yaptığını yapmak istediğinden eminim. 2009 yılının başlarında tutuklanan El-Zeydi 20 Şubat 2009 tarihinde Irak Merkez Ceza Mahkemesi tarafından 90 dakikalık bir duruşmada yer aldı.
Resmi bir ziyaret sırasında yabancı bir devlet başkanına saldırmaktan 3 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ardından cezası 3 yıldan 1 yıla indirildi. 15 Eylül 2009 tarihinde de iyi halden dolayı serbest bırakıldı. AB ve bazı kaynaklar Ezdi'nin ilk gözaltı sırasında işkence gördüğünü belirtse de doğru mu değil mi teyit edilemedi. Sizi yine bilgiye boğdum değil mi? Tamam tamam. Hadi tekrar ve son kez o güne gidelim. Bush ayakkabılardan sonra ne dedi? ABD Başkanı olayın ardından istifini bozmadan soruları yanıtlamaya devam etti. Savaşın daha bitmediğini ve daha yapılması gereken de çok şey olduğunu söyledi.
Talk about the guy throwing the shoe. It is one way to gain attention. It's like going to a political rally and having people yell at you. It's like driving down the street and have people not gesturing with all five fingers. It's a way for people to draw attention. I don't know what the guy's cause is, but one thing is for certain, he caused you to ask me a question about him. I didn't feel the least bit threatened by it. These journalists here were very apologetic. They said this doesn't represent the Iraqi people, but that's what happens in free societies where people try to draw attention to themselves. And so I guess he was effective because he caused you to say something about it. Now, in terms of the agreements, this is a major achievement. Is it the end? Absolutely not. There's more work to be done. And all this basically says is we've made good progress, and we'll continue to work together to achieve peace. That's what we want. Freedom and peace.
Bush, Iraklı gençlerin gözlerinde umut görmüş. Bu umudu da ABD'ye yani kendilerine yoruyor. Yani Iraklı umutlu gençler ABD sayesinde var olmuşlar. Tabii yerseniz. ABD Başkanı 5 yıldır işgal ettiği ülke için konuşmasını bizim uğruna savaştığımız gelecek bu diyerek bitirdi. Tabii o umut ve mutlulukla geri dönerken Irak ve tüm dünya Ezdi'nin fırlattığı ayakkabıları konuştu. Yani her şey yine bildiğimiz gibi devam etti. Cadı Kazanı'nın bir sonraki bölümünde kaynatmamızı istediğiniz konuyu yorumlara yazmayı ve grubu takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.